Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yer altı nehr çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim Ulu Nebi'nin. Unuttu mu bunu acaba Herkes. Burak dolanırdı yörelerimde, Miraca yol veren hız üstüydüm. Bellidir kutsallığım şehir ismimden, Her yana nur saçan bir kürsüydüm. Hani o günler ki binlerce mümin, Tek yürek halinde bana koşardı, Hem şehrim nebiler yüzü hürmetine, Cevaba erişen dualar vardı. Kimdir? Kimsecikler varmaz yanıma, Mü'min de yoksunum, Tek ve tenhayım, Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı, Çöllerde kayıp bir yetim vahayım, Mescidi Aksa'yı gördüm düşümde, Götür Müslümana selam diyordu, Dayanamıyorum bu ayrılığa, kucaklasın beni İslam diyordu.